Kumar bağımlılığı kişinin kontrolünü kaybederek aşırı ve obsesif bir biçimde kumar oynama durumudur. Aslında kişi hem finansal ve mali olarak kayba uğramasına rağmen hem psikolojik ve sosyal sorunlarla karşı karşıya gelmesine rağmen kumar oynamaya devam etme durumudur. Aslında bakıldığında son beş yıl içinde, belki de on yıl içinde kumar bağımlılığı ile ilgili gerçekten demografik anlamda da belirgin bir değişiklik olduğundan söz edebiliriz. on yıl önce bu alanda kumar bağımlılığına baktığımızda daha çok at yarışı gibi ya da yurt dışına çıkarak kazino tarzı oyunların daha yaygın olduğunu görmekteydik. Ama geldiğimiz noktadan itibaren özellikle sanal olarak kumar sitelerine çok kolay ulaşılıyor olması, gene sanal olarak bahis sitelerinin çok kolaylıkla ulaşılabiliyor olması maalesef özellikle genç ve genç erişkinlerde kumar yaygınlığını giderek arttırmakta.